Alman askeri bir kuyudan su çekmek üzereydi ki kuyunun içinde bir adam belirdi. Silah sesleri diğer Alman askerlerinin dikkatini çekti. İçlerinden biri kuyuya baktı ama subay onu hızla geri çekti. Ardından subay bir el bombası çıkarıp kuyuya attı. Ancak o sırada Jess artık kuyunun dibinde değildi. Gizli bir geçitten odaya geri dönerek Alman askerlerini pencereden izledi. Ailesinin intikamını almak için onları öldürmek istiyordu. Alman askerleri köyde gerillalar olduğundan şüpheleniyordu ve yola çıkmaya hazırlandılar. Ancak tam köyün girişinden çıkarken araba bir patlamayla birlikte devrildi. İki asker olay yerinde hayatını kaybetti. Jess köprünün tahtalarını önceden gevşetmişti. Alman askerleri gerillalar tarafından kuşatıldıklarını düşündü ve hemen kapıyı kapattılar. Aniden içlerinden biri Jess'i gördü. Asker hızla zırhlı araca tırmanıp ona ateş etmeye çalıştı. Ancak Jess önce onun kafasına ateş etti. Silah seslerini duyan Alman askerleri makineli tüfeklerini alarak pencereye doğru durmadan ateş ettiler. Ancak Jess çoktan gizli geçitte saklanmıştı. Askerler eski kalenin her yerini aradılar. Kısa süre sonra geçidi buldular ve Jess'i de gördüler. Ancak burası çok karmaşık bir yerdi ve Jess'ten daha iyi kimse orayı bilmiyordu. Alman askerleri alev makineleriyle onu takip etse de Jess her zaman şans eseri kaçmayı başardı. Kısa süre sonra hepsinden kurtuldu ve başka bir gizli geçide girdi. Ancak içeri girerken bir asker tarafından yakalandı. O anda Jess çok yorgundu. Ayakta kalmak için başını soğuk suyla ıslattı. Ardından yukarı baktı ve askeri gördü. Jess arkasındaki silahı eliyle yakaladı. Askeri duvara itti ve var gücüyle mücadele etti. Tam o anda karısı ve kızının ölümünü hatırladı. Bu da onu daha da öfkelendirdi. Alman askerini öldürdü. O sırada birkaç gerilla geçti. Jess'i gördüler ve ne olduğunu sordular. Ancak Jess orada Alman askeri olmadığını söyledi. Çünkü intikamını kendi elleriyle almak istiyordu.